Evet Aslan, bugün Kukuli'nin sürpriz yumurtasını açıyoruz.
Evet.
Acaba içinde neler var?
Bakalım mı?
Hadi bakalım içinde neler var. Çok merak ettim ya.
Ben de merak ettim.
Ben sana buradan yardım edeyim. Devamını sen aç.
Ama açtım. Açsana. Ben Tamam.
Buradan böyle açabilirsin. Yırt bakalım.
Evet.
Yumurtamızı açıyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Acaba neler var içinde? Aç bakalım.
Evet.
Sen aç. Vaa! İçinde neler çıktı? Aslan, kutumuzda neler çıktı? Bir tane köpük balon çıktı.
Bak burada da hamur var.
Bir tane burada yazıyordu. Kinetik kum çıktı.
Baba şunu alalım da.
Evet, bu kumlarla.
Kapağını kapatalım mı?
Bak, Kukuli'nin bir de çıkartmaları var. Stickerları. Bunu yumurtanın üstüne yapıştıralım mı? Ondan sonra da bu kinetik kumla yumurtanın içinde oynayabiliriz. Dökelim mi bunu yumurtanın içine?
Evet. Hadi açalım mı?
Ver onu. Tamam. Ver onu, bunun içine dökelim.
Tamam. Bak.
Bakalım ne şekiller verebileceğiz.
Bak.
Ona mı koyalım, buna mı koyalım?
Evet.
Buna koyalım.
Hayır buna koyalım.
Buna mı koyalım? Tamam. Kinetik kumumuzu döktük.
Şimdi. Sonra.
Dur, dökme. Bakalım.
Hadi açsana. Bak baba.
Evet, orada. Hay, dikkat et ama biraz yavaş.
Tamam.
Burada kinetik kumla bak bu şekilleri de yapabiliyoruz. Bunun içinden ne şekli çıktı? Ben bir taraftan bunları da açayım. Sen yere dökmeden bunlarla şekil verebilirsin.
Tamam.
Bak, kinetik kuma bak. Renkli mavi en sevdiğin renk.
Hadi bir daha yapalım.
Bunlar oyun hamuru mu bunlar da acaba?
Çok güzel.
Bir tane sarı oyun hamurumuz oldu.
Alsana, alsana.
Evet. Bir tane mavi, bir tane de kırmızı oyun hamurumuz çıktı içinden.
Oo, çok güzel.
Ama onları yere dökme Aslan. Onlar çok ufak ufak parçalar, dağılmasın.
Ay baba, bunun içine koyuyorum.
Tamam.
Öyle masmavi oldu gibi.
Evet, ben de bir taraftan Kukuli'nin çıkartmalarını yumurtanın üstüne yapıştırıyorum.
Tamam, ben de bunları içine koyacağım.
Tamam.
Yapayım böyle.
Yere dökme ama, tamam mı?
Tamam, ben dedim ya.
Bak ne kadar çok koyuyorum.
Baksana Aslan, Kukuli'nin çıkartmaları var.
Baba ben yapacağım.
Tamam.
Ben az koydum ya. Baba birazcık döküldü.
Tamam, toplarız sonra.
Bakalım içinden ne çıkacak?
Ne şekliymiş o aslan? Aslan o ne şekliymiş?
Bunu buraya koy.
Tamam.
Bunu da buraya. Baba düştü. Bunu da atalım mı?
Bak Kukuli'nin çıkartmalarını yaptık yumurtanın üstüne. Çok güzel olmadı mı?
Oldu.
Bak burada Kukuli'nin arabasıyla Kukuli'nin sünger oyuncağı var.
Cisim asacağım bunu.
Ver ben açayım onu.
Bir de bana başladı ya baba.
Patlattın mı? Kinetik kumumuzla neler yapabiliriz Aslan?
Asalım bunu nasıl kalır?
Ama oyun hamuruyla kinetik kumu birbirine karıştırma bence. Renkler bozulur. Aslan aynı denizdeki kum gibi bu, baksana. Denizdeki kum gibi aynı.
Attım mı? Oy çok güzel.
Baksana denizdeki kum gibi aynı.
Şunu buraya.
Hı.
Oy çok güzel. Bak bu suyu.
Ellerin masmavi oldu Aslan.
Bak. Yeşil koyalım.
Evet.
Şuna koyalım. Sonra bunların hepsini içine koyarsak.
Aslan bir de köpük balon çıkmış kutunun içinden. Bak hatırlıyor musun bunu? Kocaman balon yapmıştık biz. Büyük balon videomuz vardı.
Hani biz bundan almış.
Evet bak.
Baba ben yapacağım.
Üfle hadi bakalım.
De, şunu atayım da.
Tamam.
Hadi yapacağım.
Üfle bakayım.
De.
Üfle.
Baba.
Yapamadım. Bunun içine sok önce. Şimdi üfle. Dur o kadar yakından yapma. Bir daha dene. Dene bir daha. Üfle. Ben tutayım mı? Sen ağzına çok götürme. Ağzımıza götürmeden yapıyoruz. Şimdi üfle bakalım bir.
Aslan üfle bakayım. Aa, baloncuk çıktı ufak bir tane.
Bak içine koyuyorum.
Evet.
Baba bunlar görünsün. Bak bu görünmesin diye saklıyorum adamlardan.
Tamam. Bunun adı ne biliyor musun? Kinetik kum diyorlar buna Aslan. Yere dökmeyelim ama.
Nereden almışlar bunları?
Bunları bence denizden toplamış olabilirler. Olabilir mi?
Olabilir. Hem de çok toplamışlar.
Ama evet, çok toplamışlar. Böyle kutuya koymuşlar. Uuu. Ama denizdeki kumlar ne renk oluyor Aslan?
Ne?
Kahverengi oluyor değil mi? Bu mavi bir kum.
Evet. Saklayalım hadi bunlardan.
Hadi kumlarımızı oraya toplayalım.
Sonra saklayacağız bunu.
Evet. Ondan sonra kapağı da kapatalım.
Sonra hayır kapatmayalım, böyle açık dursun.
Açık mı dursun?
Hı hı.
Bu kumlarla başka şekiller yapabiliriz ama değil mi?
Evet. Sen elime ver, ben bu yerde.
Tamam. Ben böyle koyayım mı buraya?
Evet.
Evet. Kumlarımızın hepsini topladık.
Saklıyorum.
Aha, sakladık bütün kumlarımızı.
Nesinde?
Ama onları da kumun içine koyarsak belki renkler karışabilir.
Hayır baba. Kaçmaz, kaçmaz. Bak.
Karışmaz mı?
Kaçmaz bak. Bunda yüzüne gelsin de.
Tamam. Bunu da koy istersen. Kukulinin maskesi.
Bundan
Kapağımızı da kapatalım.
kapatalım.
Evet. Kutudakilerin hepsini çıkardık, yaptık.